Merhaba. Ama tam da gözümün içine çıktığı için çok garip duruyor. Bir dakika, böyle yapsak. Böyle mi konuşacağım? <laughs> Çok garip hissediyorum. Ee, bilmiyorum, daha ya- rahat olur diye yatağa geçtim de. Hiç rahat hissetmiyorum. Her yerim çok ağrıyor. Sürekli kendimi kütletesim geliyor. Ah. En iyisi çıkartayım ben ya. Merhaba. Merhaba. <laughs> Merhaba demek bana çok garip geliyor ya. Neyse. Bunlar düşmüştü bu arada. Bunları taktım falan. Neyse. Ojelerimi sildim. Çok garip hissediyorum. Size e, iki bin on dokuzdan beri kullandığım, ya normalde günlüğümdü. Sonradan her gün her gün yazmak değil aslında ama işte günümü falan anlatıyordum. Halen daha eksik kısımları var bu arada. E, yazmadım, bıraktığım sayfalar falan var. Onları kesin yazmayacağım. Ama neyse işte. Öyle göstermek istedim. Bir de e, normalde bunu yaparken videosunu çek- çekmek istiyordum ama sonra her yerim ağrıyordu. Halen de bu buram ağrıyor. Ee, yeni bir deftere geçtim. Onu daha sonra göstereceğim. Umarım daha demin gösterememişimdir. Neyse işte ilk önce bundan başlayacağım. Zaten e, bakarsanız yani bu kısmı sadece e, şey en sonları da yaptım. Neyse konuşamıyorum şu anda da. Sadece e, arkadaşlarımın hediyeleri falan. Bak şurada şöyle bir şey yaptım. Burada da işte içtiğim günleri yazdım. İşte o gün ne yaptığımı falan. O sözlerle alakalı bir şeyler yazdım. Neyse işte. Ha, bunu böyle kağıttan kalp yapmıştım. Onu oraya yapıştırdım falan. Burada da şu bir tane ağaç var ya arkadaşlar. Ondan yaptım. Şöyle fotoğrafını koyarım. Ondan arkadaşlarım bana not bırakmışlardı. Notlar okunmasın diye şöyle uzaktan göstereceğim. Böyle bir şey yaptım. Arkadaşlarım yazmış işte, neyse. Sonra arkadaşlarımın hediyelerini yapıştırdım. Bu şekilde şöyle. Böyle. Ya ne kadar güzel çizmiş ya. Şu kısım çizimine ölüyorum. Burada böyle mektup açılıyor.
Çok ne yazıldığını görsün, görülsün <laughs> istemiyorum. Neyse işte burada da Elfin'in fotoğrafı var. Ona çizmiştim. Neyse. Ee, bu var. Böyle. <laughs> Burası biraz kötü duruyor. Ee, sinemaya gitmiştik. Mısır kutusunu buraya yapıştırdım falan. Neyse günleri, günü anlattım falan. Öyle yani. Burada da var bir tane not görünmesin. Hemen çevirelim. Burada da iki bin yirmi beşten iki bin yirmi altıdaki kendime mektubum. Ee, ama daha mektup yazmadım. Yarım kaldı. Üşendim falan. Başka da sayfa yok zaten. Onların hepsi dolu böyle, e, önceden yaptığım şeyler. Big Five tahminlerim falan. Big Five da çok kötüydü arkadaşlar. Eleme gecesi izlediyseniz bilmiyorum ama çok kötüydü. İkinci sezonu izlemeyebilirim. Neyse. Böyle yani. Başka onun gibi yaptığım sayfalar var mı? Ha, böyle bir sayfa var. Burası da Stray Kids'in. Konuşamadım mı? Stray Kids için şarkılarını anlattım falan, böyle bir sayfa yapmıştım. Neyse işte bu da böyle tarihlerini yazmıştım. Sonra bunların için unuttum, öyle kaldı. Buraya da şekil yaptım. Bunu koluma mı yapmıştım kınadan? O, o şekli buraya da yapmıştım. Bu böyle yarım kaldı <laughs> burası. Öyle. Bunu göstermişim. Aa, bu da var. Bunun arkadaşlarım çok dalga geçmişti. Onu da belki şuraya koyarım fotoğrafını. Neyse arkadaşlar, yani iki bin on dokuzdan beri kullandığım defter bitti. Çok garip hissediyorum. Biraz duygulandım. Bunu teyzem almıştı bana. Bakın ya, burada Blackpink falan çıkartması var. Bunlar var. Çok garip hissediyorum yani. Bir de o zamanlar çok az yazmışım yani. Kitabın yarısı iki bin yirmi beş. Düşünün. Yani iki bin on dokuzdan beri bir de yazıyorum ben. Bunu kullanıyordum. O kadar az yazmışım. Neyse şimdi yeni deftere geçiyoruz. Bu. Bunu burasını yapıştırmıştım bu arada. Şöyle <laughs> yapıştırdım. Ay bir dakika dur. Spoiler oldu. Şöyle bir tane kağıt aldım. Üstüne yapıştırdım böyle. Çok güçlü bir yapıştırıcıyla artık çıkmaz. Buraya da aynı şekilde o yapıştırıcıyla yapıştırdım kurdalemi. Burada Ya buraya normalde yanına bir tane daha tatlı koyacaktım. Tam bir menü gibi <laughs> olacaktı ama sonra net yapsam bilemedim. Bir de kardeşim sade güzel dedi. Ben de tamam dedim. Ee, neyse şimdi ilk sayfaya geçelim. Şurası katlanıyor ya. Neyse. Bir şekilde. Meryem'le fotoğrafımız. Ben bu fotoğrafı çok seviyorum. Çok tatlı yani, bilmiyorum. Böyle ismimi yazdım. Burada Minho var. Burada Han var. Burada da başlangıç tarihi var. Ee, ben hemen vision board yapmadım bu arada şeye, ajandama. iki bin yirmi beş, yirmi beşte en sevdiğim anıları işte falan öyle şeyleri yazmayı düşünüyorum. Daha bir sayfa yazmış öyle. Gözükmesin <laughs> diye şey yapıyorum da. Öyle sayfa bıraktım. Burada da işte ilk sayfası var vision board'un. Bu arada size var. Engin Deniz'in. Bilmiyorum, onun gibi vlog da çekmek istiyorum. O yüzden onu hemen oraya yapıştırdım. İşte, işte uyku düzenimi düzelteceğimle alakalı işte, e, Y K S şey hedefim falan. E, böyle çalışan insan fotoğrafları koydum. Satranç <laughs> e, oynam bilmiyorum ya, satranç oynamak o, oynamayı öğrenmek istiyorum. Ha, öyle diyeyim. Sudoku falan var. Normal sudoku çözüyorum aslında da. Alışkanlık haline getirmek istiyorum. İşte çizimle alakalı iki tane şey koymuşum buraya. Neyse, buraya geçelim. Burada da işte hobiler falan var işte burada. Ee, yani gitar çalmakta halen daha çok şeyim yani. Çok kötüyüm. Çünkü doğru düzgün çalışmıyorum. O yüzden ona da çalış, ona da ağırlık vermek istiyorum. İşte birazcık dansa ilgim var. O yüzden e, belki şu aralar olmaz ama e, Y K S'den sonra hemen bir dansa ağırlık vermek istiyorum yani. Bir de Big Five'da çok fazla şey oldu. Hmm, gazladı diyeyim. <laughs> Yani bilmiyorum. Bir tane dikişle alakalı bir video koymuşum. Belki dikiş falan yaparım diye. İstediğim kilo yazmışım işte. Gitar çalan, işte böyle cover yapan. Ben de e, öyle videolar atmak istiyorum. Bir tane vlog videosu yine. E, arkadaş grubu falan. Dans kursundan fotoğraf, işte spor yapan bir kız fotoğrafı. Arkadaşlarımla bu aralar bir iki aydır falan arkadaşlarımla çok fazla görüşmediğim için çok fazla arkadaş fotoğrafı koydum. <laughs> Ee, işte Kazuha mı? Öyle okunuyor herhalde, bilmiyorum. Le Sserafim'den onun dans ettiği fotoğrafları koydum. Geçiyoruz burada. Evet, burada daha çok böyle istediğim şeyler aslında. Almak istediğim şeyler var. Yine vlog fotoğrafları var. Lisa'nın dans ettiği bir fotoğraf var. İşte bir video editlerken bir fotoğraf var. Arkadaşlar falan. Yani işte nasıl desem, üniversiteye gittiğimde böyle güzel arkadaş edinmek çok istiyorum. Böyle güzel bir arkadaş ortamı falan olsun diye. Onları yapıştırdım. Ya bu tabii ki de tam ya benim elimde aslında da birazcık daha hani karşıma çıkan insanlar da bazen insanlar seçemiyor. Neyse işte. Ee, albümler var. New Jeans'in albümünü almak çok istiyorum. Hani Stray Kids'i de almak çok isterim ama New Jeans o kadar istiyorum ki yani. Ee, Billie'nin koymuşum. Radiohead koymuşum. Öyle işte. Burada da var böyle. Burada da işte yine <laughs> New Jeans var, Stray Kids var. Bir de Jennie'nin, bu seneki Jennie'nin albümü, ben aşık oldum yani. O var. Bir de yine arkadaş grupları falan var yani. Benim vision board'um bazı insanlar böyle çok, ben çok fazla aynı fotoğraf almışım. Ee, elerim diye şey yapmıştım ama hiçbirini elememişim. Neyse öyle oldu yani. Yaptım. Güzel duruyorlar bence. on bir dakika <laughs> olmuş. Yani aslında ne konuşacağımı da bilemiyorum ya. Ah. Normalde yılbaşı video videosu çekmek istiyorum ama ağaç kurma falan onu da alamadık bir türlü. Yani onun bir türlü denk gelmedi. O yüzden halen de ağacımız yok. Süsleri var. Süslerimiz var ama ağaç yok yani. Yılbaşında herhalde ben ağaç olacağım. Saçım bugün çok kötü. Bu çok fazla önemsiz bir video oldu yani. Ajandamı gösterdim falan fistan. Ee, umarım iki bin yirmi beşte, ay, iki bin yirmi altıda bunu güzel bir şekilde kullanırım. Çünkü yani bunu sonuçta altı yıldır kullanıyorum. Umarım bu da altı yıldır kullandığım bir ajanda olmaz. Her gün kullanırım. İnşallah. Öyle. Hmm, başka bir şey dersem zaten videoya eklerim. Bay bay.